Aşağısı da yüksek ha. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bu videomda sizlere Antalya'da kıyıdan güzel balık avlayacağınız yerleri tanıtacağım. Yani Antalya'da kıyıdan işte eşinizle, dostunuzla böyle sakin, huzurlu gideceğiniz meraları göstereceğim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar balık sezonu açılmıştır. Havaların soğumasıyla, insanların denizleri e, terk etmesiyle, yaz sezonunun bitmesiyle balık sezonu daha aktif hale geliyor. Daha aktif hale geldiği için de e, plajlarda, özellikle çakıllık bölgelerde, mesela bugün göstereceğim Konyaaltı sahili gibi olan yerlerde insanların az olmasıyla, denizi terk etmesiyle balık tutma verimi daha da artıyor arkadaşlar. O yüzden sizlere nerelerde olta sallarsınız, işte keyif yaparsınız, eşinizle, dostunuzla, çocuğunuzla gidebileceğiniz yerleri göstereceğim. Oraların dip yapısından bahsedeceğim. Çünkü oraların bazı yerlerinde işte sahteniz, e, kalamar zokanız, kurşunlu dip oltanız takılabiliyor. Buna e, dikkat etmeniz gerekecek. Evet arkadaşlar, avlanacağımız yerlere gidiyoruz. Google Maps'i açıyoruz ve nerelere gidiyoruz birlikte görüyoruz. Hadi o zaman gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi Maps'i açıyoruz. Maps'i açıp arama yerine Konyaaltı varyant yazıyoruz arkadaşlar. Hemen aşağısında varyantın başlangıç noktasına işaretimizi koyuyoruz ve yol tarifi diyoruz arkadaşlar. Şu anda oraya yedi kilometre var. Buradan itibaren başlayacağız arkadaşlar. Yola başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda varyanta geldik. Burası e, Beach Park bir numara diye de geçiyor. Şimdi gideceğim, orayı göstereceğim size. Hadi gelin birlikte gidelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle e, kalamarın ve sübyenin dönem dönem yoğun olduğu e, bölgeye götüreceğim. Oraları göstereceğim size. E, o bölgede de baraküda çıkar ama kalamar, sübye daha çok çıkar ve ayrıca yemli av yapıyorsanız, anıç kullanıyorsanız o tarz yemler orada da atabilirsiniz ama kayalık var, dikkat etmeniz lazım. Çok takılıyor. Şimdi oraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, videonun başında artık rahat rahat balığa gelebilirsiniz demiştim ama <laughs> şöyle bir şey var. Pandemiden dolayı daha buralar boşalmamış ama sabah sularında bence yapabilirsiniz. Sabah suyunda sıkıntı olmaz. Bakın şimdi o tarafa doğru bir numaranın en sonuna, varyantın başlangıcına doğru geçiyoruz.
Bu Adrasan'da dev balıkları yakalayan adam sen misin?
Evet. Hangi? Son zaman, son videoda mı?
Bilmiyorum ki.
<laughs> Olabilir.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda e, söylediğim yere geldik. Burası potansiyel bir kalamar e, sübye merası. Şöyle diyeyim size, kalamar için zaten zoka kullanıyoruz. Elimde gördüğünüz gibi. BARAKÜDA, e, dişli balıklar vesaire, levrek gibi e, balık. Burada levrek çok olmaz ama sahteyle. BARAKÜDA sabah sularında, özellikle sabah suyunda kovalamanız gerekir. Şöyle sahteler kullanıyoruz. Buranın bir dezavantajı, burası varyantın başlangıcı. Başlangıcı olduğu için aşağıda inanılmaz derecede taş var. Yani girintili çıkıntılı. Sahte balığınızı takma ihtimaliniz yüksek arkadaşlar. Kalamar zokasında dibe indirmeden orta suda çekerseniz kalamar yakalama şansınız fazla. Dipten çekerseniz sübye gelir. Çünkü sübye dibe yakın geziyor. Zaten buralar fazla derin değil. Rastgele.
Sağ olun.
Nasıl? Ne çıkıyor buralarda?
Abi şu anda barbun var, sokar var.
Barbun sokar. Yemliyle değil mi?
Tabii tabii.
Aynen.
Yanlış takıyorum.
Yanış. Evet, gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanış var. Rastgele tekrardan.
Eyvallah.
Daha henüz bir şey yok herhalde.
Şu anda yok, bir tane küçük
Aynen. Gece daha verimli değil mi? Yemli de.
Gece su şeyle sülünezle tek bir iğneyle gezer kurşunla biraz daha fazla.
Aynen. Rastgele diliyorum sizlere.
Herkese rastgele.
Görüşürüz. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Şşt, senin adın ne? Senin adın ne? Senin adın ne? <laughs> Bir gözü mavi arkadaşlar, baksanıza. Hanimiş, hanimiş oğlum, hanimiş oğlum, hanimiş oğlum, hanimiş oğlum. Hop. Evet arkadaşlar, o varyantın başladığı yerde akşam karanlıkta ve gün doğarken kalamar alma şansınız çok yüksek. Oraları deneyebilirsiniz. O varyantın olduğu kayalıklarda. Oralarda da güzel iş yapıyor. Arkadaşlar buradan sübye ve kalamar almıştım çok. Şimdi e, nereye gidiyoruz? Şimdi altı ve yedi numaralı plajların olduğu bölgeye gidiyoruz. Orada sabah suyunda baraküda, e, tral, kiloluk yazılılar, ondan sonra zargana gibi harami yırtıcı balıklar oluyor. Şimdi onların nereden çıktığını da göstereceğim size. Hadi oraya gidelim.
Şimdi arkadaşlar Beach Park No altıya doğru gidiyoruz. altı ile yedi arasında bir yer var. Oraya göstereceğim size. Özellikle BARAKÜDA, işte dediğim gibi zargana, tral, yazılı orkinos gibi harami balıkların olduğu bölge. Evet arkadaşlar, şu anda o dediğim yere varmak üzereyiz. Sezon geldiği için, yani balık sezonu, kalamar sezonu açıldığı için kıyı boyu da taraya taraya, mesela işiniz olmadığında işten çıktınız, herhangi bir işiniz yok, rahatsınız, kafanız rahat. Kıyı boyu taraya taraya giderseniz arkadaşlar kalamar, sübye alma şansınız da çok yüksek olur, bilginiz olsun. Zaten bu dediğim BARAKÜDA için de geçerli. Baraküda'da da kıyı boyu taraya taraya giderseniz e, verimli olur. Çünkü bu hayvanlar gezen hayvanlar. Konum olarak göstermiştim. altı ve yedi numaralı Beach Park diye söylemiştim arkadaşlar. E, bunun sağ tarafı şöyle gördüğünüz yer ve e, sol tarafı. Özellikle solunda avlanırsanız daha verimli olur. Buranın konumunu navigasyon ile göstereceğim. O ekrana çıkacak. Burada işte e, sabah suyuna doğru gün doğmadan bir saat iki saat önce BARAKÜDA kovalayabilirsiniz. Sağ tarafında, yani şurada gösterdiğim yerde genellikle kalamar, sübye, işte kıyı boyu çıkma şansı yüksek. Ama özellikle bunun sol tarafında arkadaşlar e, BARAKÜDA alan arkadaşlarım ve ben hep bunun solunda almıştım vakti zamanında. Burası e, ısrarla deneyin burayı. Özellikle şimdi havalar biraz daha soğuyacak. Hani sıcaklar gidecek. Geldiğinizde, denediğinizde göreceksiniz ki e, verim alacaksınız. Buradan tral, BARAKÜDA, e, zargana alan çok arkadaşım oldu arkadaşlar. Gel. Senin adın ne? Evet arkadaşlar. Diğer meramıza giderken yine bu yavrucakla karşılaştık. Daha demin de bir tane e, renkli gözlü böyle. Bir gözü mavi, bir gözü şey şey vardı. E, erkek.
Vallahi yatak odasında bile aynı gözle yatıyor.
Şşt. Sakin misin sen? Renkli gözlü, inanılmaz tatlı. Birkaç aya. Evet. <laughs> Şöyle göstereyim. Buralara, evet, baksanıza tatlılar. Bebek, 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 bebek. Hadi bakalım, seni daha fazla şey yapmayayım. Evet, bana da e, bir yoldaş geliyor. Padi dostumuz. Onu da en kısa zamanda zaten göreceksiniz. Evet, şimdi tekrar meralarımıza kaldığımız yerden devam edelim. Haydi bakalım, babaya verim seni. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Sea Life Hotel karşıda. Burada da Shark Beach Club var. Evet, onun tam karşısı. Diğer meralarımızdan birisi de burası.
Buranın bu bölgede atabilirsiniz. Ee, önünde, sağında, solunda buralarda dolaşarak kalamar, sübye, baraküda bulabilirsiniz. Şimdi diğer meraya geçiyoruz. Harrington Park. Evet arkadaşlar, diğer bir mera Sea Life'ın biraz ilerisindeki Harrington Park'ın önü. Burada kiralanan yer olmadığı için iki otelin arası, Harrington Park'la Sea Life otelin arası boş oluyor ve burası ideal bir balık merası oluyor. Bu aralıkta da sübye ile kalamar almışlığım var. Bilginiz olsun. Az ilerideki Crowne Plaza'nın önüne gideceğiz. Hadi bakalım gidelim. Evet, orada gördüğünüz yer arkadaşlar Crowne Plaza. Crowne Plaza'nın şimdi burayı tanıtacağım sizlere. Burayı göstereceğim. Rastgele.
Sağ olasın.
Nasıl? He, kalamar değil mi?
Tolga sen misin?
<laughs> Siz?
Yücel ben Yücel.
Evet arkadaşlar, Yücel abiyle karşılaştık. O da zaten takip ediyormuş değil mi?
Aynen öyle.
Ee, kendisi de abi gösterelim. Bakın kalamara zoka atmaya gelmiş. Arkadaşlar şimdi e, benim de deneyimlerim var ama Yücel abi de kalamara sürekli e, geliyor gidiyor. Onun da tecrübelerini sizlere aktarmak isterim. Abi şimdi en verimli kalamarın, sübyenin ne zaman oluyor?
Ya şimdi ben kendi tecrübemden konuşayım. Ee, gün batımında başlar. Gece saat on iki, on iki buçuk, bire kadar kalamar çıkıyor. Birden sonra hani muhakkak yakalayan olmuştur ama hani nadir.
Aynen.
Ondan sonra bir ara verir, bir de sabaha karşı çok çıkmaya başlar.
Aynen öyle.
Yani benim genelde yoğun yakaladığım saatler bu saatler.
Aynen öyle. Sağ olsun Yücel abi de beni kırmadı arkadaşlar. Sohbet ettik. Ee, abi sana ben rastgele dileyim.
Eyvallah, yabancı değil bizim arkadaşımız.
Ondan sonra da zaten bir sonraki durağımız arkadaşlar Boğaçay'ı. Boğaçayı'na bir göstereceğim. Tamam abi, görüşürüz.
Tamam hadi görüşmek üzere, sağ olasın.
Kendine iyi bak.
Başarılar diliyorum. Sağ olun.
Arkadaşlar hava kararmaya başlıyor. Şimdi Boğaçayı'nın oraya doğru gidiyorum. Oradaki orada yüzen neredeyse hiç yok. O yüzden orası bana kalırsa daha iyi bir mera. Bilginiz olsun. Orada çoğunlukla levrek, baraküda. Levreğe kırdılar zaten vakti zamandan.
Ee, şu anda nereye gidiyorum? Şu anda Boğaçayı'nın o tarafına gidiyoruz. Boğaçayı'nın sağ ve solunda. Yani o istikamette e, avlanabilirsiniz arkadaşlar. Boğaçayı'nın önüne geçmeden önce e, Cemil Cemil var. Nerede? Cemil'in yeri. Şöyle görüyorsunuz. Cemil'in aşağısına inip hafif sağına ya da biraz soluna atabilirsiniz. Buraya da kalamar ve sübye geliyor. Bilginiz olsun. Buradan da aldım. Şimdi onun oraya iniyorum. Navigasyondan size göstereceğim. Haydi bakalım. Nerede? Hemen Cemil'in önüne indikten sonra hemen sağa ve e, biraz solundan atarım. Karşısından atarım. Sıkıntı yok. Zaten akşam buralarda denize giren olmuyor. Şimdi Boğaçayı'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Evet, Boğaçayı'nda. Rast gelsin, var mı balık?
Bir tane bir sokar var. Diğeri de
Ee, <laughs> iyi ya, güzel. Arkadaşlar bakın bar, kaya var bunu ha, değil mi?
Hı hı.
Oo, çok iyi ya. Kaya var bunu kıyıdan ve sokar. Vallahi helal olsun. Reis, tebrik ederim.
Sağ olasın.
<laughs> Şu anda zaten sohbet ettim, kimsede bir şey yok.
Yok, dün ben tekneyle çıktım. Lara'ya kadar, falezlere kadar gittik.
Evet.
Denizde boyuna balon balığı var.
Değil mi?
Hiç balık gelmiyor, olta yiyorlar. Hani beş altı tane mercan anca aldım.
Balon balığı sıkıntılı.
Balon istila etmiş durumda bizim bu komple Antalya sahilini.
Komple Antalya. Aynen arkadaşlar, balon.
Yani burada bile yine yiyorlar.
<laughs> Balon vallahi bizim e, korkulu belalımız oldu.
Belalımız ya. <laughs> Zalım balon.
<laughs> Zalim balon.
Öldür öldür.
<laughs> Kalamara denemeni tavsiye ederim bu şerit boyunca.
Bıçakla at. Aha.
E, kalamar sübye yapıyor.
Yapıyor mu?
Bilgin olsun, aynen.
Yemcilerin.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videonun sonuna geldik. Birazcık ben de e, at çek denemesi yaptım. Ama bayağı bir kısırdı deniz. Yani e, kalamar ya da sübye verim alamadım. En son geldiğim Cemil'den. Belki diğer yerleri denesem verim alacağım ama e, yarın yolculuğum var. O yüzden avı burada noktalıyorum. Videomun sizler için faydalı ve bilgilendirici olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolarıma like ve yorum yaparsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.